Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün et haşlama yapıyorum. Onun tarifini vereceğim. 700 gram kadar kemikli etim var. Öncelikle tenceremize bunu koyuyoruz. Etimiz kendi suyunu çekene kadar kaynatacağız. Ben düdüklü tencerede yapmayı sevmiyorum. Et kaynaya kaynaya kemiğinin tadının çıkmasını daha çok hoşuma gidiyor. Gördüğünüz gibi etimi yıkadım ve süzdürdüm. Şimdi ocağımı açıyorum. Etimiz kendi suyunu çekene kadar pişireceğiz artık. Sonra su koyacağız içerisine. Şimdi etimiz kendi suyunu çeksin. Etim kendi suyunu çekti. Üzerine 4 su bardağı, bununla 4 su bardağı sıcak su koyuyorum. Ve artık orta ateşte, orta ateşten daha kısık ateşte yavaş yavaş kaynayacak, pişecek yani. Benim etim haşlandı. Ben 1,5 saatte pişirdim. Kısıkla orta ateşin ikisinin arasında. Benim patateslerim bazıları bu şekilde küçüktü. Bazıları hafif büyüktü, orta boy. Onları ortadan kestim. Bu şekilde. 8 tane de küçük soğanlarımdan var. Onları kullanacağım. 2 tane de havuç. Baharat olarak acı, toz biber, 1 tatlı kaşığı tepeleme, 1 tatlı kaşığı biber salçası acı ve 1 tatlı kaşığı reyhan. Reyhanı ben sulu ete, et haşlamasına çok yakıştırıyorum. Ve 1,5 tatlı kaşığı tuz. Baharatlarımız bunlar ve birkaç yemek kaşığı sıvı yağ koyacağım. Etim de biraz yağlı. 2 yemek kaşığı yeterli. Salçamızı kavurmak için kullanacağız onu da. Ben bu şekilde yapıyorum her zaman etimi. Salçamızın kokusu çıkana kadar kavuralım. Salçam kavruldu. Ve patateslerimi, soğanlarımı, havuçlarımı koyuyorum. Bunu güzel kavuralım. 5 dakika kadar bu şekilde kavuralım.
Patateslerim, havuçlarım, soğanlarım 5 dakikadır kavruluyor bu şekilde. Şimdi haşlamış olduğumuz etimizi koyuyoruz. Daha su alacağız. Etim kemiklerinden ayrıldı. Güzel pişti. Ve tuzumu, baharatlarımı da koyuyorum. Ama reyhanı mutlaka koymanızı tavsiye ederim. Evet, çok güzel yakışıyor. Şimdi üzerine yeteri kadar sıcak su koyacağız. Haşlarken 1 litre koymuştum. Şimdi de 2 su bardağı koydum. Yarım su bardağı daha koyacağım. Ve güzelce pişireceğim şimdi tekrar. Patateslerimiz yumuşayana kadar. Orta ateşte artık pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi artık et haşlamam pişti. Çok güzel oldu. Patateslerin yumuşacık oldu. Gördüğünüz gibi benim et haşlamam bu şekilde.
Gördüğünüz gibi et haşlamam artık hazır. Bu şekilde oldu. Etim biraz yağlıymış. Gördüğünüz gibi dışarıdan fazla yağ koymamıştım. Ama çok güzel oldu. Mutlaka yapmanızı tavsiye ederim. Benim et haşlamam bu şekilde oldu. İnşallah yapar denersiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalımı beğenip paylaşmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Ayrıca yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini de açmayı unutmayın. Bugünlük benden bu kadar. Şimdiden yapıp deneyenlere afiyet olsun. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.